Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'nin yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde biraz daha yani fazla yer işgal etmeye çalışacağım. Yani daha doğrusu kurtaracağım yani o yerleri yani. Neyse başlayalım arkadaşlar. Çok hızlı taktikler vereceğim size. Siz de bu saniyelerde iki dakikaya bir bölüm bitirebilirsiniz. Eğer benden daha iyisinizse bir dakikaya bakın alıyoruz bu Sword Rat'ı. Şimdi üzerlerine üzerlerine gidiyoruz. Biz ne Petland'da mıydık ya? Evet, Petland'daydık galiba. Şimdi şuna bir tane adoket çekiyoruz. Şuna da bir tane çekelim mi çekmeyelim mi onu bilmiyorum ama çektim ben, gitti. Onlar kaçacak muhtemelen. Evet, şimdi ise onları beklemek gerek. Yine gelin lan, hepiniz gelin. Sizden korkacak halim yok. Tek bir Sword Rat'ta bile sizi yenerim. Bu arada V S videolar da gelir arkadaşlar Stick War Legacy'de. Söylediğim gibi bunu ben yetiştirmeye çalışıyorum derken hepsini bakın. Hepsini, şunu bir adoket, bir tane kaldı, bir tane adamları kaldı. Onu da şimdi yeneceğiz derken bir tane daha geldi. Şunu şuradan bir halletsek iyi olur. Evet. iki yüz on altı gitti. Şuna bir de adoket çekmedik ama kırk iki seksen dörtte gitti o da. Oha lan, iyi gidiyorum şu anda bence. Siz ne diyorsunuz? Şu kırk iki kırk iki, oha, uyarı, düşman takviye çağırdı. Hmm, tamam. Benim ordum gelsin. Hayır, beni yok edemezsiniz. Beni yok. Hayır, onu intikamla alın. Alın. üç kişi miyiz? Ha, hiçbir şey olmaz. Ben on kişinin yerini tutarım zaten. Gelin lan. Hepiniz gelin. Endişelenmeyin arkadaşlar. Yeneriz onları. O yendik bile. Lan ben bu kadar profesyonel olduğumu bilmiyordum. Tamam tamam, fazla abartmayacağım. Şuradan gidelim. Oo harika ya. Geldik. Diğerine geçelim. Şun, şimdi şuna bir tane, şuna da bir tane. Ben sadece Sword Rat'lar üzerine oynayacağım. Pek bir yani. Magic falan da yani pek oynamıyorum. Hem fazla pahalılar hem de işe yaramazlar bana göre yani. Bir de bir Sword Rat en iyilerinden. İnanın bana. Alın bu Sword Rat'ı, ne yapıyorsanız yapın. Oha lan. Bu arada bunun birçok versiyonu gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bak söylemeyi unuttum ya. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu taktiklerle bir iki dakikayı bitirebilirsiniz.
Şunu şuradan bir Hadouken'le halledelim. Şunu şuradan geliyorsa bir tane. Hayır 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 öyle değil, evet. Bak böyle yüz sekiz bir tane daha. yüz sekizden sonra bir tane daha. O lan bana kafa mı attın sen lan? Al bakalım. Ne kafa derken Free Fire özledim ya. Neyse. Lan vursana. Bana neden mal mal bakıyorsun? Şimdi şunu şuradan bir halledelim. En iyisi bence. O bizim ordu da zaten geliyor. İki tane. Oha lan. Oo, adam ket çektiler hepsi. Arkadaşlar bu arada nasıl oynuyorum yorumlara yazın. Bence iyi ya. İyi gibi. Hayır lan base'in esasını yeniyorsunuz ya. Gel lan sen okçuları bir hallet. Siz de diğerlerini halledin derken halledemiyorlar. Spartanlar ve e, şey Archidonlar birleşmiş arkadaşlar bu arada. Evet ve West Wing de böyle gidiyor bebeğim. Böyle gidersiniz. Şunu bir tane, şunu bir tane. Çok hızlı olmaya çalışıyorum. Şimdi ise yıldız birebir oynayalım arkadaşlar ve bakalım burada başımıza neler gelecek. Asi büyücü kampı fırtınası. Hmm, tamam anlaşıldı. Burada Meriç adında biri var arkadaşlar. O bize bize de can veriyor ama bize değil de rakibe can veriyor. Çünkü onun rakip yani. E, lan anlatamadım. O size bu arada bir Stick War Legacy e, videoları taktik vermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Gelin lan. Ve bu da bunu söylüyorum. Şu hayır kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Gel lan bir tane sü çekelim Ronaldo'yla. Sü. Lan Ronaldo hayır bana mı beni mi vurdunuz? Savaşa bebeğim. Savaşın. Ha bizim ordu geliyor, bunlar da geliyor. Aha Magical da gelmiş. Lan oğlum siz ayvayı yediniz ya. Gel lan gel lan. Hepiniz. Lan hayır hayır kaçma kaçma hayır Hadouken çekemedim, o da kaçtı. Ah, lan bu ne? Bak bunu unutmuştum ya, kaçmamız gerekiyor. Kaç. Kaç evladım kaç. Gel kaçmayalım ya. Savaşa gidelim en iyisi. Evet zaten sayıları da az. Savaşa gidelim hadi. Önden ben liderlik ediyorum zaten. Ne oldu lan? Arkadaşlar benim intikamımı almanız gerekiyor. Hadi benim intikamımı alın. Hadi hadi hadi.
İntikam alınmalı. Al. Al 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 al. Bunu da al. Al lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan lan? Heykel çıkıyor bebeğim. Heykel gitti. Ne oldu? Maggie Hill sizi kurtaramadı. Meriç de sizi kurtaramadı. Hehehe. Ayrıca bir tane Meriç'i kazandık. Bu güzel bir şey. Şimdi ise şunu şuradan alalım. Gelin lan. Al. Bu bana gitti. Şimdi şunu şuradan. Bunu kazanacak galiba bize bir kostüm veriyordu ya. Hatır, yanlış hatırlamıyorsam. Ama ne kostümüydü işte onu hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar birkaç bölüm sonra sandık açılışları da yapacağım. Onları da izlerseniz sevinirim zaten. Alın lan. Hepiniz alın. Şimdi geldik asıl meseleye, ne olacak? Gidelim. Lan ben tek mi kaldım? Ayrıca bir tane bu varmış. O, o sorun değil arkadaşlar. O sorun değil. Lan neden adoket çekemiyorum ya? Şöyle lan yine mi? Yine mi? Aga. Gelin lan hepiniz gelin. Sizden korkacak halim yok derken lan sen ne geldin öyle? Kaç evladım kaç. Kaç. Şuna bir tane vur. Adoketi çek. Şunu şuradan vur. O da geliyor. Ben ne yapacağım? Hiçbir şey. Al. Al. Lan bana neden vuruyorsun? Aha benim ordum geldi. Sizin işiniz bitti aga. Sizin bizim işiniz bitti. Kelimeyi söyleyemedim ya. Neyse şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan yüz sekiz. Arkadaşlar çantada keklik. Çantada keklik. Buraya kadardı. Şimdi şunu bir kuşanalım arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar bir abone bir like atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde de daha ileri gitmeye çalışacağım. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yorumlara bir şey yazmayı unutmayın. Abone olun.